Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Allah'ın selamı bereketi üzerlerinize olsun. Kıymetli takipçilerim, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun. Rabbim bugünümüzü aratmasın. Evet arkadaşlar, herkese Uşak Bozkuş Köyü'nden kucak dolusu sevgiler, selamlar. Evet arkadaşlar, indim ben aşağı. Uşak'a gidiyorum bugün çarşamba pazarı. Arkadaşlar pazar yerine gireceğim. Ondan sonra benim taksit var iki yere. Taksitlerimi yatıracağım. Bir de Türk Telekom'a gideceğim. Bizim internet bu sefer yavaş çekiyor. Ne bileyim niye çekiyor. Devam sürekli dönüyor. Video yüklerken falan bayağı bir zorluk yaşıyorum arkadaşlar. O yüzden şimdi eşim gelecek de eşimle beraber gideceğiz. Bu yol da kapalıymış ya. Şuraya karşıya çık dedi de oradan binivereceksin arkadaşlar. Yol kapanmış. Şuraya bizim köye karakol yapılıyor arkadaşlar. Temel atılmış. Şu Esinabam günü tam köşeye. Şu köşe var ya dölenmeç arkadaşlar, yol ayrımı. Buraya karakol yapılacak. Ondan sonra ta karşıya uzağa anasallık yapılacakmış. Ee, bilmem tabii ki ben de elden duydum. Ambulans falan gelecekmiş arkadaşlar. Karakolun da olduğu iyi oldu köyde. Olsun olmasın her şey bulunsun köyümüz arkadaşlar. <clears throat> İndim aşağıda. Alo, ben niye unuttum arkadaşlar? Ben bir şey unuttum. Geri çıkmak zorundayım. Bir ses duydum da hem mısırın sesiymiş arkadaşlar. Hem o pijamam vardı değişik, onu alayım gelin. Pijama almıştım, onu değişik arkadaşlar. Hem onu alayım gelin. Hem de şu süt kovamı yukarı koyayım gelin. Tekrar inen arkadaşlar. İndiydim ha bak. İyi Allah'tan erken indim videoyu başlayacağım diye. Videoyu başlayamadan inse, insan biraz geçinedim. O yüzden hem kovamı koyayım gelin hem de burada sizlerle muhabbet yapayım arkadaşlar. Dediğim gibi birazcık pazar yerinde çekmeye çalışacağım. Çekebilirsem çekerim, çekemezsem arkadaşlar e, geldiğimiz zaman devam ederiz. Pazar yerinde biraz çekmesi zor oluyor. Sesten, gürültüden, o yüzden inşallah çekebiliriz kıymetli takipçi. Şimdi ben gideyim, eşim gelir. Ondan sonra geldiğinde geldiğimiz yerden devam ederiz hep beraber. Evet arkadaşlar, Uşak'a geldim ben de. Benim bir taksit vardı, onu yatıracağım. Bundan sonra çarşamba pazarına gideceğim biraz. Dolaşıp çilek alacağım arkadaşlar. Bura dört yol deriz biz. Dört yol tarafı bura.
Sabah sabah da kızarlar diye çekemiyorum arkadaşlar. Sabahleyin telefon durakla yazı sıcak güzeli. Ne bileyim niye. Evet, evet arkadaşlar. Ben pazar yerine girdim. Burası zeytin, peynir. Vallahi sıcaktan da telefon şey olmuyor ha. Bir gidiyor, bir geliyor. Telefonla yapsın arkadaşlar. Bakın peynirlere seksenden yüzden başlıyor fiyatlar. Vallahi dediğim gibi açık video çekerken ben çekiniyorum da arkadaşlar. Utanıyorsun yani. Şöyle çarşamba pazarını bugün çekem arkadaşlar. Burası yeni belediyenin yanı. Çarşamba pazarımız değişti arkadaşlar. Çarşamba pazarının yeri e, eski garajın olduğu yerdeydi. Buradan kalktı. Artık buraya geldi.
Bir işe yaramaz abla, zeytin alayım geleyim ben. Sen şurada gel oturacak o ben alayım. İyi gel işe oraya kutuları koyacağım.
Geçin abla ben. Evet diğer takipçilerim. Vallahi çok tutamam herhalde. Millet sanki beni bakıyor gibi. beş dakika inşallah çekebilirim. Aynen. Vallahi ben çilek bulabilsem çilek alacağım arkadaşlar. İnşallah bulurum. Bulamazsam reçeli demedik. Aha o işi görem. Hafta gidemedik. Bu hafta gidemedik. Kaldı. İnşallah bulabiliriz. Hiç de bir yerde görünmüyor çilek. Evet. Hiç görünmüyor. Bakın domatesin güzelliğine. yirmi beş T L. Patlıcan yirmi beş T L. Biber pahalı. Ana o hiç çilek yok. Ben bir tane göremedim arkadaşlar. Çilek diye bir şey yok. Neden bulacağız? Çilek yok. Domates kırk T L, yirmi T L'ye var.
İnanır mısınız? Bir tane desen çilek yok. Aha kaldık bu sene reçelsiz. Reçel yapamayacağız. Ne yapacağız? Yok. Zeytinyağları, bağ yaprakları var. Alo, tüh. Ben sırf bugün çilek için gelmiştim. Ama yok. Ben göremedim arkadaşlar. Siz gördünüz mü? Ben göremedim. Vallahi yok. Geçin buyurun. Haydi. Çileksiz kaldık. Tüh. Dolaşayım geleyim bakayım. Bulabilirsem alacağım, bulamazsam alamayacağım arkadaşlar. Artık reçelini alırız. Geç kaldık. Erken erken erken. Erken aldıklarımız formonlu oluyor. Sıcak olduğundan telefon duraklıyor. Tekrar başlıyor arkadaşlar. Çünkü sıcak. Bayağı sıcak. Şöyle gölgeden çekeyim bakalım.
elli doğru. Bunu yaparım. Bu biraz dün seriden kalktı biliyor musun? Dün de elliydi ha. Vallahi biliyorum.
Serengim domatesler güzel oluyor. Biz oradan alıyoruz galiba arkadaşlar. Domatesi, biberi oradan alıyoruz. Üf, tüh. İnanır mısınız? Bir tane desen çileğimiz yok. Tüh, kaldık çilekçelsiz. Şey ya, comburtlar tembih eder. Oradan getirirler. Onlar daha topluyorlar. Yeni toplamaya başladılar. Onlardan biraz alırız. İsteriz birazcık. Kendimiz yetecek verin deriz. İnşallah verirler. Telefon sallayabilir. Hem yürüyorsun hem çekiyorsun arkadaş. O yüzden sallama yapabilir. Yok.
Yabancıların malını toplamış, toplamış. Akşamüstü paraya varana kardeşim malın orada.
Armut yüz. Kayısı doksan. Ben dura dura çekemiyorum arkadaşlar. <clears throat>
Salatalık sana on beş lira gitti gel. Ben sevdim onu. Sen bu
Çilek bir yerde bulduk.
Domates var ya sadece yirmi.
Çilek ne kadar abi?
yüz elli.
Oh arkadaşlar yüz elli. Almayacağım. Şankilerde gördüğüm gibiydi. Ona alacağımı. Comburtların taze taze onlardan alır. Şurada çiçekçi var, çiçekin gelen gığı.
Ee,
Fesleğenler var bak. Bakın arkadaşlar.
Tersleyenler ne kadar? yirmi beş.
Asiye bak çiçek mi alacaksın gı?
Kız ben Allah'ın aşkına almazsam almam gerçeğini o zille kapalı.
Ha şu andaki fesleğenler güzel bak. Asiye da bizim köyde. Hmm. Ablam şu saksıdakiler ne? Melisa'ymış. Melisa arkadaşlar ben pek bilmem da. Bağ. Bu sene inşallah bağ tutturduk bakalım. Bunlar da benim tahminim yedi veren gül arkadaşlar. Şu selva ağaçları da güzel oluyor da dikmek lazım. Terlikçi var. Menekşeler var.
Çanta dinle gelin korkar.
Yaprağı güzel var.
Gelin çantasını tuttu ya. Şuraya.
Ben çilek aramaya devam arkadaşlar. Çilek bulamadık zaten. Bulan bakan bulabilirsek. Aşağılara gideceğim ben. Aşağılarda belki vardır. Belki aşağılarda bulabiliriz. Bilmiyorum ki.
Nereye kamerayı çekeyim?
Aha buraları çekiyorsun hadi ben.
İyi denetlemedim.
<laughs> Şey çilek arıyorum be.
Aa,
Çilek bulamadım da çilek var mı diye bakıyorum.
hiç ben de görmedim.
Geç kaldık bu sene reçeli de.
He.
Olmazsa comburtlar satıyor, comburtlardan alacağım.
Niye gal ne için? Öyle dersin. Geç vakitte satılıyor ya.
Öyle çek. Ha sen ne diyorsun?
Aa ben de şurada arabadan indim şöyle gideyim görümcenin yanına doğru.
İyi hadi gezmeye gidelim. Hadi görüşürüz. Bizim comburtları derin arkadaşlar. İleride vardı güzeldi de pek hoş değildi. Bu da güzel değildi. Buradan geçtim mi de demin ben? Geçtiydim. Tekrar geçiyoruz. Benim de saat geldi oldu ha.
Zeytinyağlı yapraklı. Vallahi var. Kara üzüm kilosu yüz T L. Pembe domates elli T L. Dediğim gibi Zehra yengenin domatesleri güzel oluyor. Arkadaşlar pazar yerinden çıktım. Çok kalabalıktı. Biraz çekebildiğim kadar çektim. Vallahi burada nere? Belediyenin önü arkadaşlar bura. Eşim gelecek de eşimi bekliyorum. Belediyenin önüne oturdum. Yapacak bir şey yok. Vallahi sıcak, şuraya gölgeye oturdum bekliyorum galiba. Ha beş on dakikamız kaldı. Garaja gidemeyeceğim. Buraya yolun üzeri olduğuna buradan alıp geçiyor. Sabahleyin garajda indim. Oradan dört yol işlerim vardı. Onları hallettim. Pazar yerine uğradım. Pazar yerinden çilek alacaktım. Çilek yüz elli T L'ye o da arkadaşlar. Çilek de öyle çok kıpkırmızı değil. Allah böyle bizim köylüler, Comburtlular da çilek satıyorlar yüz elliye. En iyisi ben onlardan getirttireyim dedim. Çünkü almadım. Oradan dört kilo getirtirsem benim kızlar seviyorlar çilek reçelini. Sofrada bulunsun diye. Reçelim çok da çilek reçeli olsun diye. Burada belediyenin önü arkadaşlar. Burada belediye şöyle. Oturduğum yer belediye. Yeni belediye. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam diğer takipçilerim. Şöyle gittim geldim. Sabah erken gittim birazcık, eşimle beraber gittik. Ee, indim ben Uşak'tan. Ee, benim eşim günlük çalışıyor köy arkadaşlar ya. Ee, benim iki yere taksitim vardı. Onu yatırdım. Ondan sonra bugün ben e, saçlarımı kestirecektim. Orada maalesef kestiremedim. Gittiğim kuaför dükkanı çok kalabalıymış. Ben de beklemedim. Eşim dedi bugün git yarın tekrar gelirsin dedi. Çünkü sıcakta beklenecek gibi değil. Eşim de tekrar bir daha gitmeyecekti. Çünkü tam harman zamanı arkadaşlar. Dene, dene alınacaktı. Arpa buğday alınacaktı. O yüzden sıra gelmiş. Ben de geldim hemen eşimle galiba. Şimdi kalsam tekrar eşim almaya gelecek. Onun da işi çok akşamüstü. O yüzden geldim gal arkadaşlar. Yarın tekrar gider miyim? İki üç gün sonra bir hal Uşak'a giderken gider miyim bilmiyorum diğer takipçilerim. Hemen geldim. Aha mutfağa girdim. Biliyor musunuz siz Cemile Hanım çaysız yapamıyor. İlla ki bir çay olacak. Ee, benim oğlan da kalkmış arkadaşlar. O da köy içine gitmiş. Ee, dedim ya size motorla ramo koymuş gelmiş çocuk. Benim de eşim arkasından mobiletine gitti. Şimdi eşim gelecek, benim oğlan gelecek. Mobiletine. O yüzden e, biz dönüşümü <laughs> kıymetli takipçilerim.
Ee, biliyorsunuz ben çaysız böyle bir, bir şey yapamıyorum. İlla ki o çayı içeceğim. Sabah giderken içmiştik ama benim oğlan da içecek. Daha benim oğlan kahvaltı yapmadı. Şimdi ben kahvaltı gibi bir şeyler hazırlayacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar pazar yerine girdiğim, ben bugün çilek bakmaya gittim. İki yerde vardı çilek. Bir yüz T L'ydi, bir yüz elli T L'ydi. Ee, yüz elli T L olan rengi çok böyle beyazımsıydı, kıpkırmızı değildi. Öteki yüz T L olan da çok iriydi arkadaşlar. Böyle evde yemelik. Bundan yarım kilo alıverdim çocuklara. Yesinler evde diye. E, çocuk derken Halil, ben kendim fazla çileği pek sevmem. E, Halil alıverdim arkadaşlar. Kayısı, şeftali. Ondan sonra şey aldım. Başka ne aldım? Şeftali, kayısı. Yani bir de muz alıverdim Halil'e. Meyve çocuk soruyor. Şimdi işten veren geldiği zaman yıkayıp masanın üstüne koyuveren iyi oluyor arkadaşlar. Gece buz gibi serin yine. E, alamadım arkadaşlar çilek. Şurada bizim köylü Comurtlular burada bir yer kiralamışlar. Geçen bizim kızın sözüne gittiğimiz gün abla ben toplayacağım getireceğim dedi. Daha eşimi geldiğini arattırdım. Bu hafta sonu getirecekmiş herhalde. yüz elli T L'den getirecekmiş yanım arkadaşlar. Nasip olursa ondan gari üç kilom olur. dört kilom olur. Ne olursa alayım da çocuklara reçel ediveren. İşte domates aldım. Pembe domates, kırmızı domates, salatalık biber aldım. Bundan sonra ne aldım? İki tane bulaşık leğeni aldım. Halil terlik alıverdim. Sokakta giymeye. Başka mandal aldım. İşte ondan sonra heh, bir de kırıklar yemeği soğan aldım arkadaşlar. İri soğan almış. Geçen eşim burada pek iri onu adam. Yemeklik de elde yemeği değil. Ne haber arkadaşlar, geldim. Hemen çayımı koydum. Çayımın üzerine koyacağım. Üzerimi değiştireceğim. Hani sofra koyacağım buraya. Ben de ondan yerim. Ondan sonra evlen her işi duruyor. Beni bekliyor arkadaşlar. Ortalık derlenecek, toplanacak arkadaşlar. Günlük her gün bir iş. Her gün bir iş. Hiçbir değişiklik bir şey yok bizim hayatımızda. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Bugün sizlere az da olsa benim tripodun ayarı bozuldu da. Bugün az da olsa sizlere video çekmeye çalıştım pazar yerinde. Vallahi şimdi telefonu düşüreceğiz ha. Hı. Telefonun göstergesi yere bakıyor arkadaşlar. Bana doğru bakıyor da hafiften yere bakıyor. E, tripodun ayarı bozuldu. Tripodu bir düşürdüm ben, bir de Alya düşürdü. Temel tripod mahvoldu. Zaten bir Nursey'im ayarını bozdurdu. Videlerini sökmüşmüş birazcık yükseldi diye. Temelli kötü ettik tripod arkadaşlar. Ha böyle kıymetli takipçilerim. Valla aynı bildiğiniz gördüğünüz gibi. Şimdi çayımızı içtik de. Ondan sonra günlük işleri devam. Videoma baktım çok kısa. Hem dedim çay koyun. Hem de arkadaşlarımla hemen ben beş dakika sohbet edeyim. Ondan sonra işlerimi devam edeyim. Akşamüstü bahçeye geçtim arkadaşlar. Nanem var, onu biçip. Ondan sonra Biber var. Onu çapalayacağım. Ondan sonra dört bağlam pırasa aldım ben. Dört bağlam pırasayı da biber garının orta yerine. Şimdiden sonra olur mu bilmiyorum. Geç kaldık birazcık da. İnşallah olur yine. Böyle elde yinse de yinmese de oluyor da. Bükmesini falan benim çocuklar seviyorlar. Oğlan pek yemez de kızlar seviyorlar. Pırasa bükmesini, soğan bükmesini. Kışı yetişirdi arkadaşlar. Sulaya sulaya verdik mi? Neyse gal arkadaşlar, dediğim gibi ee, şu çayımı koyun. Ben çayı kettle'da kaynatıyorum da. Ondan sonra bir de demliğin altını koyup tekrar tüpü koyun arkadaşlar. Azıcık kettle'da bulanık gibi oluyor. Hemen bir kaynar. Bazen de çok aceleye geldiği zaman koyuyorum gerçi de. Bazen de böyle kendim keyif çayını seviyorum ben. <laughs> Çayım ile olmasın arkadaşlar. O yüzden hem böyle daha çayın suyu dinlenmiş oluyor. Bizim kız çayın suyunu arıtmadan koyuyor. Ben arıtmadan koymuyorum. İşte direkt aha, enerjinin suyundan. Çünkü enerji sürekli suyunu yeniliyor. Zaten akşama kadar enerjide bizim suyu kalmıyordur tahminim. Günü, çünkü yaz günü çok gidiyor bizim sıcak suyu arkadaşlar. Ha böyle arkadaşlar. Neyse gari bugünkü videomuz böyle olsun mu? Yarınki videoda inşallah görüşürüz hep beraber. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun değerli takipçilerim. Şu bulaşık leğenlerini aldım ben. Şunlar iyi oluyor. Bunlar da bir şey yıkaması rahat oluyor. İki tane aldım bundan. Her gittiğimde bir şey bulunuyor alınacak.